Hadi başlayalım. Evet, ne demiş? Rakamların yerleri değiştirerek 7 basamaklı doğal sayılar yazılıyor. Kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi burada dediğim gibi az önce şöyle bir sistem kuruyorum ben. Kalemim nerede? Şöyle bir sistem. Diyorum ki 7 basamaklı olacak kaç farklı sayı diyor. Başına bir defa 0 gelmeyecek. O zaman başına geriye 3, 2 daha 5 tanesinden birisi gelir. Sonra artık 0 da gelebilir. Geriye hani 2 tane 0 var ya, çok enteresan bir durum oluyor tabii bu durumda da. Bir tane elemanımızı kullandık. 7 basamaklı 6 eleman kaldı. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yani 6 faktöriyel çarpı 5 bölü 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel. Tamam. Az öncekinin aynısı gibi çıkıyor. Yani işte eleman sayılarını 3, 2, 2 diye verdiğinden dolayı denk geldi. Tamam. Peki. Asıl güzel olanı kaç farklı tek sayı yazılır dediğinde. Hem tek olacak hem basamak sayısını sağlayacak değil mi? Evet, 7 basamaklı diyor tabii. Şimdi buraya 0 gelmeyecek çarpı. Sonuna da kim gelecek? 7'lerden biri gelecek. 2 tane durum. Birler basamağından başlayalım. Burada iki durum var. Değil mi? Sonra 7'lerden birini kullandım. Atıyorum şuraya yazayım. 6, 6, 0, 0. Bir tane daha 6 var. 7, 7 yazdım. Çirkin yazmaya başladım. Evet. 7'lerden birini kullandım. Geriye 0'ı kullanamayacağım için 1, 2, 3, 4 tane elemanım kaldı. 4 elemandan birini kullanırım. Atıyorum başına da mesela kimi kullanmış olalım? 6'lardan birini kullanmış olalım. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 eleman kaldı. 5, 4, 3, 2, 1 diye gidecektir. Bu da ne yaptı? 4 çarpı 2 çarpı 5 faktöriyel. Yani 5, 4, 3, 2, 1'e ben direkt 5 faktöriyel yapıştırıverdim. Bölü kaçar tane var? 2 tane, 2 tane, 3 tane. 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, yani 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel diye yapıyorum. Sanki bunlar farklı sayılarmış gibi yapıp ondan sonra da farklı sayılarmış gibi yaptıktan sonra da ne yapıyorum? Paydaya faktöriyellerimi takır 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 tekrarlı permütasyon mantığıyla ekliyorum. Tekrarlı permütasyon ne işimize yarıyor? Kendi arasında yer değiştirmesi önemli olmayan ya da yer değiştirmemesi gereken ya da sıralaması önceden bize verilmiş belliyse bunların.
Biri diğerinin sağında, biri diğerinin solunda ya da bunlar küçükten büyüğe sıralanıyor denilen sorularda ya da balonlar belli bir sıraya göre patlatılıyor denilen sorularda her zaman tekrarlı permütasyon yapılır. Şimdi bakın A'dan C'ye gidecek değil mi bu adam? Ne alakası var tekrarlı permütasyonla? A'dan C'ye nasıl gider? A'dan C'ye şöyle gider. A'dan C'ye en kısa yoldan gitmek için hep C'ye yaklaştıran yollarla gitmeliyim. Sağa ya da aşağıya gitmeliyim. Peki, bakın şöyle gitmemle şu yolla şu yol kısalık uzunluk arasından hiçbir şekilde birbirinden farklı değil. Tamam mı? Bu yolla bu yol kısalık uzunluk arasından hiçbir şekilde birbirinden farklı değildir. Köşeler üzerinden gittiğimiz için. Hipotenüs yapmıyoruz. Dikkat edin. Çapraz gitmiyoruz. Dolayısıyla yollar eşittir. O zaman benim A'dan C'ye varmam için A'dan C'ye varmam için yatayda 1, 2, 3, 4, 5 defa gitmem gerekiyor. Yani ne gitmem gerekiyor? 5 tane X gitmem gerekiyor. Dikeyde de 1, 2, 3, 4, 5 tane Y gitmem gerekiyor. Yatayda da 5Y gitmem gerekiyor. İster ben bunları X, Y, X, Y, ondan sonra X, Y, X, Y kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 10. Yani X, Y diye giderim. Bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey diye giderim. İstersem de önce X, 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 X giderim, sonra Y, Y, Y giderim. Dolayısıyla bu kısım mantığını açıklamak için yaptığım kısım buraya kadar. Şöyle yapıyorum. A'dan C'ye yolları sayıyorum. Mesela A'dan C'ye giderken şöyle. Tamam mı? Hatta üzerini biraz silelim mi? Üzerini biraz silelim. Tamam. Düz bir şekilde bu soruya bakarken ben şöyle yapıyorum. Diyorum ki A'dan C'ye kaç yol? 1, 2, 3, 4, 5 tane yatay var. 6, 7, 8, 9, 10. 10 faktöriyel. 10 tane yol var. Ama bunların 5 tanesi aynı taraflı, 5 tanesi aynı taraflı deyip geçiyorum. Tamam. Soruyu çözerken böyle bakmanız yeterli. Ama mantığı şu. 5 tane X gideceğim, 5 tane Y gideceğim. Bunları istediğim sıraya göre gidebilirim. Bakın buradaki gibi mesela. Dolayısıyla ben bunları istediğim sıraya göre kaç farklı şekilde sıralandırabilirim? 10 tane nesne var. 10 faktöriyel, 5'i aynı yönlü, 5 faktöriyel, 5'i aynı yönlü, 5 faktöriyel.
Peki ikincide daha iyi anlayacağız. Bir daha bakalım. İkincide ne diyor? B'ye uğramak koşuluyla. A'dan B'ye gidecek. Tamam. O zaman B'den de C'ye gidecek. Hani bu ilk başta yaptığımız yol sorusu vardı, ona benziyor. A'dan B'ye ve B'den C'ye. A'dan B'ye kaç yol var? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yol var. 6 faktöriyel. 3'ü aynı yönlü. 3 faktöriyel, 3 faktöriyel. Aynı yönlü dediğim 3'ü de yataya mesela. Tamam. B'den C'ye de 1, 2 yol, 3, 4 yol. 4 faktöriyel. İkisi aynı yönlü, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel. Tamam. Yani kaç yol olmuş oluyor o zaman? Bak buradan kaç çıkıyorsa, tamam mı? Böyle bir sistem oluyor. 3 faktöriyel, 3 faktöriyel, 6 gider zaten. 5 faktöriyel, 120, 3, 6'ya bölersek 20 yapıyor. 20, 6 kere 20, 120 falan yol mu yapıyor burası? Öyle bir şey yapıyor galiba. Tamam. Çok önemli sonuçlar. Bizim için önemli olan şu hareketi yapmak. Peki, o Ayvalık. Mehmet Hoca bunu Mehmet'e yapıyor galiba. Mehmet Gökçe'ye mi yapıyordu? Mehmet'e mi? Evet, alt tarafı. Evet. Ayvalık yazısı kaç farklı elde edilebilir? Ok yönlerinde ilerleyerek. Sağ ve aşağıya. Bakın az önce yaptığımızda aynı. Sağ ve aşağı. Ayvalık yazmak için bakın Ayvalık. Ayvalık. A buradan da oldu. Şöyle olsa Ayvalık. Her türlü oluyor. O zaman Ayvalık. Bunları tek tek sayacağız mı? Ayvalık. Şöyle gelsem A'dan V'ye gelsem, V'den şöyle lık yapsam, aşağı yapsam. Gördüğünüz gibi bu yolun üzerinde her türlü gittiğimde ben Ayvalık yazabiliyorum. O zaman yolu yan tarafa çizeyim. Bakın yolu sadece. Tamam. Bu kaça 3 çarpı 3'lük bir şey mi oldu? Evet, ne yapmak istiyorum ben? Şu nokta A noktası, bu nokta K noktası, A'dan K'ye gitmek istiyorum. Kaç farklı gidebilirim? Bakın 1, 2, 3 yol, 4 yol, 5 yol, 6 yol. 6 faktöriyel bölü 3'ü aynı taraflı, 3 faktöriyel çarpı 2'si aynı taraflı, pardon 3'ü aynı taraflı, 3 faktöriyel diye yazabilirim. Bu kadar basit. Tamam mı? Bu yol üstünden her gittiğimde istediğiniz kadar kontrol edin. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şekilde bulabiliriz. Bununla ilgili belki ekstra bir soru şöyle üretebiliriz. Şekil şöyle olsa ne yapacağız?
Evet, bunun bir de bir yöntem daha var. Değil mi? Ona bir daha şöyle sayma yöntemi diyoruz. Buradan buraya kaç yolla gidebilir? Bir yolla. Buraya en kısa yoldan giderken yani bir yolla gidebilir. Tek bir türlü gidebilir, değil mi? Şuradan şuraya varacak olsa sağ ve aşağı kullanarak sadece tek yolla gidebilir. Buradan buraya kaç yolla gidebilir? Bir yolla gidebilir. Bunlara bir yazıyor. Buraya en kısa yolla kaç yolla gidebilir? Bir. Buraya en kısa yolla bir gidebilir. Geriye dönmek için. Buraya en kısa yolla bir. Şuraya kaç yolla gidebilir? Bakın bir yolla buraya geldi, bir yolla buraya geldi ya. Bir, bir, köşelerine iki. Buraya bir yolla geliyordu. Buraya iki yolla, buraya o zaman üç yol. O zaman 3, 1 daha 4 yol.
4 saat, 5 saat ekran başındalar.
2, 1 daha burası 3. Bakın çaprazları toplayıp buraya yazıyorum. 3, 3 daha 6. 4, 3 daha 4, 6 daha 10. Şimdi 1 burası, 1, 3 daha burası 4. 6, 4 daha 10. 10, 10 daha kaç olmuş? 20 olmuş. Gerçekten aynı çıktı mı? 6 faktöriyel 6, 5, 4, 3, 2, 1 ile 3, 2, 3, 2'yi çarparsak 3, 2'yi 6 ile götürelim. 3, 2'yi götürelim. 3, 2'yi 4 kere 5, 20. Evet, aynı şeyi bulduk. Tamam, böyle sayabiliriz. Bu şekildeki bir şekilde de aynı mantık. Kalem nerede? Şurada. Rengini değiştirelim. Mürekkep rengi. Mavi. Evet. Şuraya bir yolla gidebilir. Buraya bir yolla gidebilir. Buraya bir yol, buraya bir yol, buraya bir yol. Şuraya kaç yol? 2 yol. Buraya kaç yol? 3 yol. Buraya kaç yol? 3 yol. Şuraya kaç yol? 4 yol. Şimdi şunu hesaplıyorum. 3, 3 şurası 6 yol. 4, 6, 10 yol. Bak burası 6, burası 6 düz devam ediyor. Çünkü geriye dönemeyeceğim için. 10, 6 daha burası 16, 16, 6 daha 22 yolla B'ye ulaşabilir. Yani burası biraz köşeden köşe. Bir adım oradan, bir adım oradan, bir adım oradan, bir adım oradan ilerleyerek buluyoruz. Tek tek nokta düşünüyorum ben. Şuraya en kısa yoldan bir yola, buraya en kısa yoldan bir yola, buraya en kısa yoldan bir yola gidebilir gibi düşünüp ondan sonra emin olmak için yavaş yavaş ilerliyorum. Peki, evet. 15 dakika dedik ama hadi şunları çözelim. Rakamları yer değiştirilerek elde edilen soru çözümünde şey yaparız. 7 basamak kaçında çift rakamlar daima küçükten büyüğe doğru sıralanır. Bakın. Kendi arasında sıralama belli olan elemanlarda 2, 3, 4, 5, 6, 8.
6, 8, ondan sonra kimin arasındaki sıralama belli? 4, 2. Düz bir mantık öğreteyim size önce. Ondan sonra sebebini falan konuşuruz. Önemli değil. Bunların kendi arasındaki sıralama belli ya. Bunların hepsini aynı eleman gibi kabul ediyorum. X, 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 X kabul ediyorum. Kaç tane eleman var elimde? 7 eleman. 7 faktöriyel. 4 tanesi aynı. Bölü 4 faktöriyel olarak yapabilirim. Ya da bu dördünün kendi arasındaki sıralaması belli olduğu için bunların kendi arasındaki sıralamasını benim iptal etmem gerekiyor. İptal etmek için ne yapabilirim? 4 tanesinin kendi arasındaki sıralamasını iptal etmek için 4 faktöriyele bölebilirim. Önceden 4 faktöriyele çarpıyorduk. Kendi arasındaki sıralaması var hocam diye. Şimdi de geriye doğru 4 faktöriyele bölüyoruz. Tekrarlı permütasyon mantığı. Tamam. Bir yöntem de şu. Bilmiyorum bu. Şöyle olması gerekiyor değil mi? 2, 4, 6, 8 olması gerekiyor sıralaması. Geriye kim kaldı? 1, 3, 5 kaldı. Şimdi 1'in girebileceği kaç yer var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 yer var. Peki çarpı. 1'i diyelim ki bir yere yazdım. 1'i nereye yazmış olalım? 1'i şuraya yazmış olalım atıyorum. Tamam, 1'i buraya yazmış olalım. Şimdi 3'ün girebileceği kaç yer var? Dikkat. 1, 2 ile 1'in arasına girebilir. 2, 3, 4, 5, 6 yer var. Oo. Aralık arttırma sorusu diyoruz biz buna. Mesela 3 buraya yazdım. 3'ün sağı solu var diyelim ki. Bir aralık daha artacak. 7 olarak yazdım. Tamam. 5, 6, 7 gibi aralık arttırma sorusu. Tamam. Evet. Ya da şuradaki mantık kolay. Kendi arasındaki sıralama belliyse yapıştır tekrarlı permütasyon. Peki, evet, şu var. Keman kelimesinin harfleri yer değiştirerek yazılıcı anlamı 5 kelime karşında M harfinin yeni son. Bakın söylediğim kelime ne kadar kolaylaştıracak hayatımızı. M ile N arasındaki sıralama mı belli? M'ye X'te, N'ye X'te. Bunların sıralaması belli. Kaç harf var? 5 faktöriyel. Kaç tanesi aynı? 2 tanesi 2 faktöriyel. Bitti bu kadar. Tamam. Bu kadar basit. Çünkü ikisinin arasındaki sıralamayı iptal ediyorum. Peki döndüm aşağıya. Ahmet, Burcu, Cemile, Engin isimli 5 arkadaş yan yana fotoğraf çektirir. Ahmet, Burcu, Cemile'nin arasında. Ahmet, Burcu ile Cemile'nin arasında. Bakın yalnız demiyoruz ya. Ahmet, Burcu ile Cemile'nin arasında Ahmet olacak. Ama bu araya mesela ne girebilir? Bak burada yapmış, örneğini yapmıştır kesin. Burcu ile Cemile değil mi? Ahmet bunların arasında ama araya başkası da girebilir. O zaman şimdi sıralama hangi arasında? Ahmet, Burcu, Cemile arasında. Ahmet, Burcu, Cemile. O zaman A, B, C'yi ben ortak kabul ediyorum. X, X, X. Bir de D ile E var. Kaç tane eleman? 5 eleman. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyelin sıralaması iptal et. Ama lakin ki burada bir şey var.
Ahmet, Burcu ile Cemile arasında ya, Burcu ile Cemile birbirinin sağında, hani birbirine göre yer değiştirebilirler. Ahmet'e göre yer değiştirebilirler. Birbirine simetrik olabilirler. Yani dolayısıyla iki tane böyle durum var. Ya da çarpı 2 faktör. Yani şöyle olabilir. Örneğin üzerinden göstereyim. Bu Cemile olabilir. Bu Burcu olabilir mesela. Her bir durum için iki tane buradan gelecek, çarpı 2 faktörü. Bu ne yapıyor? 4 kere 5 20, 2 kere 20 40 durum yapıyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Peki, balon patlatma sorusu. Ayraç metodu. Dönel permütasyon çıkmayacak. Kaldırıldı da. Evet. Aynen. Balon patlatma muhabbetine girelim, değil mi? Nasıl yapacağız balon patlatma muhabbetini? Şimdi balonlar, 7 balon var. Birinci atışta 7 atış yaparak patlatacak. Atıcı ipte asılı balonları alttan üste doğru gidecek. Evet, her atışında balon patlatacak.
Baba. Hocam.
Ben bunlara şöyle, kendi arasında sıralama belli olanlar. Bu X, bu X, bu X, bu Y, bu Z, bu ne olsun? K, bu da K. Üzerinde gözükmüyor. K, K. Tamam. X, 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 bu Y, bu Z, bu K, K. O zaman ne oldu? X, X, Y, Z, K, K.
Baba.
Toplam kaç tane var burada? 7 tane. 7 faktör var. 3 tanesi aynı, 2 tanesi aynı. Tamam. Kendi arasındaki sıralaması belli olan elemanları tekrarlı permütasyon gibi alıyoruz. Böyle bu kelimeyi söyleyince bu çok basit bir soru haline dönüyor. Bütün olaydan kurtuluyoruz. Basit düşünmeye çalışıyoruz. Çünkü zaten yeterince kafamız karışık. Basit düşünmek için böyle bir sistem geliştirdik. Evet. Ayraç metodu da ne kadar var ne kadar yok bilemiyorum ama
Var var.
bahsedelim değil mi? Var sanki. Değil mi?
Hı hı.
Tekrarlı permütasyonun bir uygulaması ya da tekrarlı kombinasyon da denilebiliyor buna bazen. 5 özdeş, bakın bu şöyle. Ayraç metodu deyince şunu düşüneceğiz. Özdeş. Özdeş deyince benim aklıma ayraç metodu geliyor. 5 özdeş oyuncak 3 çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılır? Burada önemli olan oyuncaklar özdeş ya, hangi çocuğa hangi oyuncağın gittiği değil. Çünkü bütün oyuncaklar özdeş. O zaman burada önemli olan hangi çocuğa kaç oyuncak gitti. Şimdi o da 5 oyuncağa. Bakın şöyle çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5 oyuncağı. Kaç kişiye vereceğim ben? 3 kişiye. Şimdi bir odun parçasını siz 3 parçaya bölmek için kaç defa kesersiniz?
3 parçaya bölmek için. 2 defa kesseniz 3 parçaya bölünür değil mi? Dolayısıyla bana 2 tane ayraç olsa işimi görecek. Evet. Peki <clears throat> 2 tane ayracım olduğu durumda ne yapacağım? Evet, bu ayraçlar yer değiştirdikçe mesela şu durumda ne? Şu şekildeki ayraçları ortadan koyduğumuzda birinci çocuk 2 oyuncak almış, ikinci çocuk 2 oyuncak almış, üçüncü çocuk 1 oyuncak almış. Mesela atıyorum şöyle yapsaydım. 1 yapıp böyle yapsaydım, böyle yapsaydım 1, 2, 3, 4. Birinci çocuk 1 oyuncak almış. İkinci çocuk 0 almış. Üçüncü çocuk kaç almış? 4 almış olacak. Çubuklar yer değiştirdikçe, daha doğrusu bu sistem her bir sıralanmasında farklı bir durum oluyor. Peki bu sistem kaç farklı şekilde sıralanabilir? 2, 4, 5, 6, 7 tane nesne var. Bakın çubukları da sayayım. 7 faktöriyel bölü 5 tane top özdeş, 2 tane ayraç özdeş şekilde dağıtılır. Bu özdeş oyuncak olur, özdeş yani ne bileyim bilye olur. Şeyi bile gördüm. Özdeş civcivi bile gördüm yani. <coughs> Şimdi burada da A artı B artı C 10 diyor. Toplamları 10 olacak. Doğal sayı üçlüsü vardır. Kaç tane diyor. A, B, C olacak diyor. Kaç farklı oluşturabiliriz diyor. 10 tane oyuncak varmış gibi. 10 tane 1 var yani. Doğal sayı olması için birin katları olması gerekiyor. Peki. Ve diyor ki kaç kişi? 3 kişi. Hep 1 ektiği kadar. 3 kişiye 2 tane ayraç gerekiyor. Dolayısıyla kaç nesne var? 12 nesne var. Değil mi? Mesela birincisi 5, ikincisi 4, üçüncüsü 1 almış gibi burada. Kaç nesne var? 12 nesne var. O zaman 12 faktöriyel şekilde bu sıralama yapılabilir. Lakin ki, değil mi? Bunlardan kaç tanesi ortak? 10 tanesi ortak. Bir de 2 tane de ayraç var ortak. Her zaman aynı mantığı basıyor. Bir şey de olabilir. Mesela A çarpı B çarpı C 5 üzeri 10 olabilir mesela. Görüyor musun? Öyle düşünelim. A artı B artı C 10 olduğuna göre kaç farklı şekilde A, B, C sayma sayısı olsaydı bunlar. Ya da şu üstteki soruda her çocuğa en az 1 deseydi.
Ya da sayma sayısı olsaydı o zaman şöyle yapacaktık. Herkes en az bir olacak ya. Benim durumumda bakın şurada çizdim ben özellikle onu çizdim. Birbirine yapışık olduğunda sıfır ihtimali de var. Sıfır ihtimalinin gelmemesi için herkese birer tane verelim önce. 1, 1, 1 verelim bunlara. Geriye kaç tane kaldı? 7 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi kaç kişiye dağıtacağım 7'yi? 7'yi 3 kişiye dağıtacağım. 2 tane çubuk. O zaman ne oldu? 7, 8, 9 tane nesne oldu. 9 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacak. Ne yaptık? 3 tanesini baştan dağıttık. Hiçbiri sıfır olmasın diye sayma sayısı diyor çünkü doğal sayı demiyor yukarıdaki gibi. Dolayısıyla bu şekilde bulmuş olduk. Her bir çocuk en az bir tane alıyor filan deseydi bunu düşünmemiz gerekecek. Tamam. Bunu da burada şey ettirelim.